Merhaba, adım Bayram Şahin. T C D D Taşımacılık İzmir Bölge Müdürü olarak görev yapmaktayım. yirmi altı yıllık demiryolcuyum. Bölge Müdürlüğümüz Anadolu'nun ilk demiryolu hattı olan İzmir-Aydın hattının başlangıç noktası Alsancak Gar Havzası içerisinde bulunmakta. Bölgemiz sınırları içerisinde beşi büyükşehir olmak üzere altı tane ilimiz mevcut. Yolcu treni taşımacılığı noktasında toplamda bölgemizde elli ikisi bölgesel yolcu treni olmak üzere altmış sekiz adet yolcu treni işletmekteyiz. Bu kapsamda bölgemizde aylık ortalama dört yüz bin yolcumuzu sevdiklerine kavuşturmaktayız. Yük taşımacılığı faaliyetleri kapsamında da yetmiş bir adet yük treni işletmekteyiz. İzmir bölgesi limanlar bölgesi olması hasebiyle sanayicilerimizin ithalat ve ihracat ürünlerini liman bölgesine taşımaktayız. Yıllık ortalama üç buçuk milyon ton yük taşımamız mevcut olup hedefimiz bunu dört buçuk milyon tona çıkarmak. Genel Müdürümüzün talimatı üzerine pilot bölge olarak İzmir Bölge Müdürlüğümüzde sürüş tekniğiyle, yani makinistlerin sürüş tekniğiyle yakıt tasarrufu projemiz halihazırda yürütülmekte. Yakıt tasarrufu projesi kapsamında bilgisayar ortamında ortalama kilometre başına yakıt tüketiminin bize vermiş olduğu veri bir nokta yetmiş iki litre. Bunun yanında tabii ki yakıt tüketimini azalttığımızda dolaylı yoldan da karbon emisyonuna da, yani çevreci bir ulaşım sağladığımızın üzerine artı bir katma değer sağlamış olduğumuzu da söyleyebilirim. Şu anda da bölge müdürlüğümüz olarak yüz altmış sekiz yıllık demiryolu tecrübesi, bilgi birikimiyle bugünden geleceğimize ışık tutmak, demiryollarımızı en yüksek noktaya getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. İzmir Bölge Müdürlüğü olarak işimizin başındayız. İçiniz rahat olsun.